Çekecek adam çeksin.
Halit. Şöyle gel bırak.
Hayır arkadaş. Ben sonra çocuğumun rızkını ne yapacağım?
Niye bağırıyorsun? Niye? Niye?
Çoluğum çocuğumun rızkı bırak.
Ya niye bağırıyorsun?
Ha. Benim çocuğumun rızkı bırak. Ya komutanım rica ediyorum. Çoluğumu çocuğumu bırak rızkı. Bağırarak değil, bağırıyorum. Komutanım kurban olayım lütfen. İşte bırak değil komutanım. Kendimden geçiyorum inan bak.
Ölümüse ölüm
Ha. Yemin ediyorum bırak buna gelince delireceğim geliyor ya.
Deliliyse delilik komutanım.
Heh.
Verirsem anamı nasip etmiş olayım ben bu arazi.
Yemin ediyorum var ya burayı böyle gördüm müydü içim parçalanıyor.
Öleceğim ben de öleceğim bu adam gibi. Bu arada şahıs gibi ben de öleceğim komutanım. Babam gibi ben de terörist olarak öleceğim komutanım.
Birinci sınıfa gittiğimde o zaman tam olay aşağı yukarı elli beş seneden beri bu olayın içindeyiz. Dedemiz, hani babamız uğraştılar. Adam vuruldu. Efendime söyleyeyim. Tekrar jandarma aldık, motor götürdüler. Tekrar jandarma aldık, yer sürdük. Müdahale ettiler. Adam yaralandı, adam şey yaptı. Ee, on beş kişi hava, havayla cezaevinde yattılar. yüz yirmi gün, yüz yirmi beş gün yattılar. Ee, on beş kişi. Ee, arazi fakat bizdim ama şey onların oraya çıkmış tapu.